Dört arasındaki sayılardan oluşacak mıymış çözüm kümemiz? Bir başka örneğimizde x kare eksi altı x artı iki a eksi üç eşittir sıfır denkleminin kökleri çakışık ise. Ha, çakışık diyor. Yani aynı iki kökümüz var demek istiyor. Öyle mi arkadaşım? Hemen buradan siz neyi inceleyeceksiniz? Delta eşittir sıfır olma durumunu iş, inceleyeceğiz. Hemen buradan delta'ya yine bakıyorum. A katsayısı, B katsayısı ve C katsayısını bize vermiş. Buradan da <clears throat> hemen B kare eksi dört A C'nin sıfıra eşit olmasını istiyorum. Yine şu ifadeyi öbür tarafa atacak olursam ve iki tarafı da dörde bölersem iki A eksi üçün dokuz, eksi üçü gönderirsem iki A'nın on iki ve bu durumda A'nın da altı olduğunu bulur muyuz arkadaşlar? Evet. <clears throat> Başka bir sorumuzda da x kare artı dört x artı üç a eksi iki denkleminin reel kökü yoksa, ha, reel kök yoksa neydi arkadaş? Delta küçüktür sıfır durumuydu değil mi? O zaman hemen yine aynı formülde A, B, C katsayılarını yerine atarsam B kare eksi dört A C'den B dediğimiz dörttü, karesi on altı yapacak. Küçüktür sıfır diyeceğim. Şu eksili ifadeyi eşitsizliğin öbür tarafına atarsam dördün de karesi on altı olacaktı. Buradan her iki tarafı dörde böldüğümde üç a eksi ikinin dörtten büyük olduğunu, eksi ikiyi gönderirsem üç a'nın altıdan büyük olduğunu ve a'nın ikiden büyük olduğunu bulur muyum? Yani çözüm kümesi ikiden sonsuza kadar olur ama soruda ne diyor? A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir demiş. O zaman ikiden büyük tam sayılar içinde en küçüğü üç olur muymuş arkadaşım? Evet. <clears throat> Başka bir sorumuzda ise x kare artı sekiz x artı üç a artı bir eşittir sıfır denkleminin iki reel kökü varsa, şimdi tamam iki reel kökü var da farklı mı yoksa aynı mı kökler? Bunu biliyoruz mu? Bunu bilmediğimiz için farklı deseydi büyük alırdım, aynı deseydi eşit alırdım. Demek ki ben ne yapacağım? Buradan delta büyük eşittir sıfır durumunu inceleyeceğim. Hemen yine A, B, C katsayılarımız belli buradan. Öyle mi arkadaşlar? Bunları hemen formülünde yerine atarsam b kare eksi dört A C büyük eşittir sıfır dedim. E geldim yine şu eksili ifade. Bunu gel öbür tarafa atalım. Eksiden kurtulsun. İşimi kolaylaştırsın. altmış dördü dörde bölecek olursak on altı gelir. Buradan da üç a artı birimiz on altıdan daha küçük olan sayılarmış. Artı biri de gönderdiğimde öbür tarafa on beş kalır. Her iki tarafı da üçe bölecek olursam a sayısı beş ve beşten daha küçük sayılar olurmuş. Yani eksi sonsuzdan beşe kadar olan sayılar bize çözümü verir miymiş? Evet arkadaşlar, ikinci dereceden denklemlerde güzel güzel gidiyoruz. Şimdi başka bir soru kalıbına geçeceğim. Burada da diyor ki a x kare artı iki a artı b x artı iki b denklemi ikinci dereceden bir denklem ise bu denklemin çözüm kümesini bulunuz diyor bize. Hemen buradan da hemen buradan da e, bu ifadeyi ben çarpanlarına ayırma yoluyla çözebileceğimi biliyorum. Buradan ifadeyi aşağıya alacak olursam a x kare artı iki a artı b x artı iki b eşittir sıfır diye geldi. Şimdi bu, burayı a ile a x ile x'in çarpımı, burayı da b ile ikinin çarpımı olarak alırsam, şimdi ortayı kontrol etmem lazım. Ortayı kontrol edebilmek için ne yapıyordum? Çapraz çarpımlarına bakıyordum. Çapraz çarparsam iki a x yapar. Öbürünü çarparsam bx yapar. Ama burada bu sonuçlardan ortadaki iki a artı bx'i bulabiliyorsam işaretlerini de buna göre veririm. Yani bu ifadenin çarpanları ax artı b ile x artı iki oluyormuş. Bizden çözüm kümesi istendiği için hemen her bir çarpanı ayrı ayrı sıfıra eşitlersem ax'in eksi b'ye ve her iki tarafı da a ile bölecek olursam köklerden birini eksi b bölü a olarak ve diğerini sıfıra eşitlediğimde de ikinci kökümüzü eksi iki olarak buluruz ve çözüm kümesi buradan eksi ikiye eksi b bölü a olarak bulunurmuş. Evet. <clears throat> Şimdi geldik başka bir örneğimize. Bu örnekte de diyor ki m eksi iki x kare artı iki mx artı m eksi bir. İkinci dereceden bir denklemdir. Bu denklemin köklerinden biri iki ise, ya kök neydi? Önce onu bir hatırlayalım. Kök denklemi sıfır yapan değer demekti. Eğer yerine bunu atacak olursam, x yerine bunu konduracak olursam buradan çıkacak sonuç bize otomatikman m'yi verecektir. Hemen geldim. X gördüğüm her yere iki yazıyorum. M eksi iki çarpı ikinin karesi artı iki m çarpı iki artı m eksi bir eşittir sıfır. Buradan düzenlersem dört çarpı m eksi iki yaptı. Artı dört m artı m eksi bir yaptı. Şimdi de bunu içeri dağıtalım. Buradan dört m eksi sekiz artı dört m artı m eksi bir eşittir sıfırda. Şöyle bakacak olursam dört m dört m sekiz m bir daha dokuz m yapar. Eksi sekiz eksi bir daha eksi dokuz yapar. Buradan da eksi dokuzu öbür tarafa atarsam dokuz m eşittir dokuzdan m eşittir bir sonucu bulunur muymuş? Bizden bunu istemiyor. Bizden ne istiyor? Denklemin diğer kökü nedir? E o zaman ben ne yapacağım? Gidiyorum. M gördüğüm her yere bir değerini veriyorum. Ortaya denklemim çıkacak. Buradan da birden ikiyi çıkarırsam eksi bir gelir. Eksi bir x kare artı iki x eşittir sıfır oldu. Buradan da eğer düzenleme işte yaparsam ve bunları ayrı ayrı sıfıra eşitleyecek olursam buradan köklerden birini sıfır ve diğerini iki olarak bulurum. Bizden istenen diğer kökte sıfır olur muymuş arkadaşım?
Şimdi de kökleri bilinen ikinci dereceden denklemin oluşturulması istendiği zaman verilen kökleri biz bir toplarız, bir de birbiriyle çarparız. Böylelikle aranan denklem bulunmuş olur. Ben de hemen bir örnekle bunu anlatayım size. Kökleri diyor iki ve beş olan ikinci dereceden denklemi bulunuz. Hemen öncelikle kökleri topluyorum. Bir de